Merhaba arkadaşlar. King Tiger KT2R Örslü budama makasımız. Şimdi şöyle önce paketin arkasından bir inceleme yapalım. Görüldüğü gibi arkadaşlar, bütün malzemeleri MS Tarım olarak satışını yapıyoruz. Makasımızı, bıçağını kendimiz rahatlıkla değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi paketimizi açalım. Görüldüğü gibi arkadaşlar, bıçağımız hem ele daha rahat oturuyor makasımız, hem de şık bir görüntüsü var. Şöyle bir hafiften yoklayalım arkadaşlar. Bu kalemlerimiz neredeyse kesileli 1,5 ay oldu arkadaşlar. Güzel bir tatlı bir kesimi var. Kesinlikle her profesyonel budamacıda olması gereken bir makas arkadaşlar. Bu şekilde örs tipi bıçağımız örsün üzerine oturuyor ve hiçbir zaman zarar vermeden rahatlıkla kesiyor. Bu şekilde kesimlerimiz. MS Tarım olarak anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Paketimize yine böyle işimiz bittiğimizi ister paket taşıyın ister paketsiz böyle ambalajına koyup taşıyabilirsiniz. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Telefon numaramız 0530 954 32 86. Web sitemiz mstarim.com. King Tiger'in bütün ürünlerini elimizde bulunuyoruz arkadaşlar, mevcut. Sitemizden de inceleyerek sipariş verebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.